Sayın Bakanım. Buradayız efendim.
Vatan kavramı son derece önemli. Vatansızların, vatanını kaybedenlerin, bir bayrak altında olamayanların ne hale düştüğünü görüyorsunuz. Çaresizlere kucak açıyoruz. Buyurun diyoruz. Sizin el emeğiniz göz nurunuzla o komşuları da, o vatansızları da doyuruyoruz. Bugün mü? Yalnız bugün değil, dün de, çok geçmişte de. Biz böyle bir milletiz ya. Çaresizin imdadına yetişiyoruz. Onun için Allah vatansız bırakmasın. Allah yani bu millete bir İstiklal Marşı daha yazdırmasın derken bunlar boşu boşuna söylenmiş şeyler değildir. Tabii ki doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle bu vatanı seviyoruz. Hepimiz seviyoruz. yetmiş sekiz milyon kişi bu vatanın toprağına aşığız. Dünyanın kalbi bölgemizde atıyor. Yüz yıl önce cetvelle çizilen sınırlar bugün kanla temizleniyor. Kanlar akıyor. Çivisi çıkmış bir dönemdeyiz. Dünyanın çivisi çıkmış. Böyle büyük kuruluşlar kurulmuş ki huzur olsun, barış olsun, dostluk olsun, adalet olsun diye maalesef onlar da fonksiyonunu kaybetmişler o kuruluşlar. İnsan çok, yedi milyar insan, insanlık yok. İnsan çok, insanlık yok. Nerede var insanlık? Yeminle söylüyorum, dağda var, çile çekenlerde var, alın teriyle geçinenlerde var, sizlerde var, bizlerde var, millette var. Biz eğer bu dayanışmayı sağlarsak, bu ne bakanı ya, bakanlık sonradan çıkmış, bakan demek bakmak demek. Nereye bakacaksın? Ne bakması? Bakanlık falan bunlar sonra çıktı. Bizim, bizim bakanlık diye bir derdimiz yok. Ben dokuzuncu senedir bakanlık yapıyorum. Bir inşaat ustasının oğluyum ben. Halen doksan sekiz yaşında babam Bursa'da. Bir inşaat ustasının ömrü Ömrü çileyle geçmiş olan bir insanın oğluyum. Neyin ne olduğunu biliyoruz biz. Bütün kardeşlerim böyle. Çile çeke çeke geliyoruz. Onun için bu bakanlık makanlık tafraları, müdürlük müdürlük tafraları yok. Halk efendi olacak, millet efendi olacak, çoban efendi olacak. seksenlerden bugüne baktığınız zaman yüzde kırklık bir düşüş var. Şu anda yeniden saydırıyoruz. O küpe müpe borçlarınız var, onları kaldıracağız, affettireceğiz. Onları ortadan siliyoruz, onlar kalkıyor. Tekrar, tekrar sayacağız. Şu andaki verilere göre kırk iki milyon hayvan olduğu söyleniyor. Bu rakam düşük arkadaşlar. Küçükbaş hayvan sayısı kırk iki milyon civarında. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Artırmamız gerekiyor çünkü bizim coğrafyamız buna uygun. Tabii şimdi oturduk, elimizde bir bütçe var. Bu bütçenin nasıl geçtiğini bana sormayın, Başbakan Yardımcımıza sorun. Nasıl bir zor şartlarda bütçe geçti. Şimdi o bütçe imkanları çerçevesinde koyun ve keçi, küçükbaş hayvancılığa verdiğimiz önem için bunu söylüyorum. Yoksa zaten Ağustos ayından itibaren oturacağız. Bu desteklemeleri iki bin on yedi için yeniden hep beraber kamuoyuyla paylaşacağız. İnşallah orada buradaki büyük patlamayı hep beraber izleyeceğiz. Ama şu anda artış yapacağımızı size söz veriyorum. Artıracağız inşallah.
Kıymetli valimizi sahneye davet ediyoruz.